Bugün ayın on beşi mi?
Ha, bugün on beş.
Bugün on beş Haziran iki bin yirmi iki.
Şu, şu mantarlar.
Da, dağdayız. Mantar topluyoruz. Bunlar sen al. Şöyle bir güzel bir ortam. Ormanın içerisi. Çok güzel bir <clears throat> atmosfer var. Burada da bulduğumuz mantarlarımız var. Şöyle köklerinden kesiyoruz. Buna biraz kurt girmiş. İnek tezeni de dibinden çıkmış. Buna, buna da kurt girmiş. Şurada var bir tane. Şu kurtluları almayın. Bunda yok. Şurada var mı başka? Aramaya devam ediyoruz. Şu aşağıya doğru inelim. Açık aşağı doğru da var gibi sanki oralarda. Bütün mevzu mantar toplamak değil tabii ki. Küçük küçük çıkanlar da var. Yeni çıkanlar yağmur yağdığı için çıkanlar da var. Şöyle bakarak inelim bakalım. Başka nerede varsa bakacağız. İnşallah bulacağız birkaç yiyecek kadar. İki arkadaşız. Ormanı gerçekten çok güzel, çok nefis bir hava var. Arada bir yağmur da yağıyor. Onun da ayrı bir zevki oluyor. Biz de öyle geziyoruz işte. Şimdi şurada bir tane daha gördüm. Çok güzel, ufak ama çok güzel bir mantar. Onu da şöyle kesiyorum. Evet, kurtlanmamıştı. Artık gün dönümü yaklaştığı için mübarek hemen kurtlanıyor bunlar. Onun için bulduklarımızın fazla büyümesini beklemiyoruz. Bunlar da geçmiş olanları. Bak bunlar vakti zamanında ele geçmiş olsaydı insan nimetinden yararlanırdı.
Bu tarafta başka yok. Şurada bir yerde gördüm. Ona bakacağım. Şöyle dağ çok güzel. Yaylalık burası. Afyon'da Eskişehir il sınırı olan bir yer. Ve çok güzel bir tane daha gördüm. Onu da alıyorum. Bunlar son derece nefis, güzel bir mantarlar. Zaten toprağın üzerinde olduğu için karşıdan gözüküyor. Yağmur da yağdığı için üzerini yıkamış. Beyaz, bembeyaz gözüküyor karşıdan da. Tabii yenmeyenleri de var. Yenmeyenler de oluyor içinde. Onları da almamak lazım. Mesela şu, bak bu tozcu dediğimiz mantar. Bunların tazelerini yiyenler var da biz pek almayız, yemeyiz. Şu aşağıda gördüm sanki. Onlara bakacağım. Tabii yenen mantarsa onları da alacağız. Ama gene o tozcu dediğimiz tozlu mantarlar bunlar. Bunları almıyoruz biz. Bunları toplayıp yiyenler de var da biz almıyoruz. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bu kadar da topladık. Bir poşet daha topladık başka yerden. Artık şöyle yavaş yavaş gezerekten bugünkü videomuzu tamamlayacağız. Seyreden arkadaşlar beğenir, yorum atarlarsa, paylaşırlarsa memnun oluruz. Herkese iyi günler, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.